Peygamber Efendimiz İslam'ı kılıçla değil, sevgi, hoşgörü ve adaletle yaydı. İslam'ı zorla kabul ettirmeye çalışmak Kur'an-ı Kerim'e ihanettir. Kur'an'da açıkça dinde zorlama yoktur denir. Bakara suresindeki bu ayete göre kimse başkasını zorla Müslüman yapmaya çalışamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca İslam'ı tanıtmakla görevliydi ve kimseye baskı yapmamıştır. Biz de İslam'ı sözlü veyahut tutumumuzla anlatmakla mükellefiz. Ama Müslüman olmaya, Müslüman gibi giyinmeye asla zorlayamayız. Kur'an'da Peygamber Efendimiz'e Allah onlara zor ve baskı kullanacak değilsin diye buyurmuştur. Ve Müslümanlar da sadece İslam'ı tanıtabilir. Ama kimseye Müslüman olacaksın ya da dindar olacaksın gibi baskılar yapamaz. Kur'an'ın amacı dünyaya sevgi ve huzur getirmektir. Bu yüzden baskı ve zorlama Kur'an'a aykırıdır. Kur'an'da baskının açıkça yasaklandığı diğer bazı ayetlerde şöyledir. Ve de ki hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin tümü toplucuna iman ederdi. Öyleyse onlar mümin oluncaya kadar insanları sen mi zorlayacaksın? Artık sen öğüt verip hatırlat. Sen yalnızca bir öğüt verici, bir hatırlatıcısın. Onlara zor ve baskı kullanacak değilsin. Zor ve baskı Kur'an'da yasaklandığına göre savaş, saldırı, düşmanlık ve öfke için bir gerekçe kalmamaktadır. Eğer baskı ile dinin kabul ettirmesi haram ise Müslümanlar müşrik toplumları neye zorlayacaklar? Dolayısıyla Kur'an'daki İslam'a göre İslam'ı kabul ettirmek asla ve asla savaş gerekçesi olamaz. Ya sen?